Şimdi beyaz yaka esnaflıkta <clears throat> birey olmayla ilgili konuşacağım. Şimdi birey olmak e, kesinlikle biz öncelikle bu dünyaya makro ve mikro hangi kader ile geldiğini bilmek üzerine başlıyor. Şimdi mikro kaderlerde biz kendimiz karar verebiliriz. Bu makro ve mikro kader benim e, tanımım bu arada. Şimdi e, mikro kaderlerde biz kendimiz küçük kararlar verebiliriz. Yani işte bugün oraya mı gideceğim, buraya mı gideceğim? İşte yemek mi yiyeceğim, yemeyeceğim. Şu yemeği mi yiyeceğim, bu yemeği mi yiyeceğim. Şu kişiyle mi tanışacağım, şu kişiyle tanışmayacağım. Şu, bu mikro bir kader. <clears throat> Bir de üstüne makro kader var. E, makro kader ise senin bu dünyaya geliş amacın, geliş şeklin, ne yapmak üzere geldin, neye gönderildin ya da sen neden geldin ya da neden gelmek istedin acaba? Şimdi bilmiyoruz bunlar hiçbirini ya. Şimdi bunu keşfetmek gerekiyor. Öncelikle makro kaderini keşfetmen gerekiyor ve mikroda nelerden zevk aldığını da keşfetmen gerekiyor. Şimdi makro kaderini bilmeyen insanlar her zaman bir sorun yaşarlar. Yani şunu bileceksin abi, ben bu dünyaya av yapmaya gelmişim. Ben bu dünyaya makine üretmeye gelmişim. Ben bu dünyaya yarış arabası sürmeye gelmişim. Ben bu dünyaya kocam için işte bir ev hanımı olmaya gelmişim ya da karım için bir ev erkeği olmaya gelmişim. Aşk adamı olmaya gelmişim. Ya da ben aile babası olmaya gelmişim. Ya da ben gezmeye gelmişim. Ya da ben işte hem gezen hem onu yapan hem bunu yapan hem ata binen hem şöyle böyle bir adam olarak gelmişim. Hem teknoloji üretmeye gelmişim. Yani böyle bunu bunu keşfetmek gerekiyor. Şimdi bunu keşfettikten sonra birey oluyorsun. Şimdi bunu keşfettikten sonra tabii bitmiyor. Dediğimiz gibi her zaman hobilerimiz ona göre kuruyoruz. Para kazanma şeklimizi ona göre kuruyoruz. İlişkilerimizi ona göre kuruyoruz. Partnerimizle ilişkimizi ona göre kuruyoruz. Çünkü partnerimizi o zaman tat tat her şeyi anlatabiliriz. Kardeş bak ben şöyle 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 bir hayattan zevk alıyorum. Ben şunun için dünyaya gönderilmişim, gönderilmişim dersin. Şimdi makro kaderini nasıl bulursun? Çok basit. Ben gene bunu diyorum. YouTube'da açarsın videoları hangisinden zevk aldığını. Çok böyle tatlı tatlı videolar izledin diyelim ki ata binme, teknoloji üretme, makine üretme, yabancı diller, bir şeyler neyse. İzledin izledin bir şeye ilgin var ya, ata binme. Gidersin ata binebiliyorsan atla ilgili. Ah bitti. Çok güzel. Sen atla ilgili bir adamsın. Ya da beyaz yaka esnaflığın bunun üzerine kurulmalı. Ya da işte diyelim ki tekstil ihracatı. Tekstillerle ilgili ilgin var filan. Tekstilcisin sen, bitti. Çok düşünmeye gerek yok yani. Sen bir de bu makro kaderini bulduktan sonra bununla çok oynamamak gerekiyor. Çok oynarsan bu makro kaderinle, ben çok fazla maalesef ee, yani duydum, intihar edenler duydum, intihar eden ee, kişiler tanıdım. Ya da ee, çok aşırı mutsuz olan, yani ölüm gibi bir şey yaşayan ama ölmeyen arkadaşlar tanıdım. İnsanlar tanıdım. Bu da üzücü yani. Şimdi e, Kesinlikle makro kaderini bulup makro kaderinden ilerlemen gerekiyor. Ee, psikologların mesela genelde insanları böyle tek bir stereotip, şöyle mutlu böyle mutlu gibi bir tanımları var ama bence insanların mutluluğu da bazen um, dünyaya kimi insan gerçekten acı çekmeye, acılar üzerinde e, yükselmek üzerine e, gönderilmiş olduğunu da ben e, düşünüyorum ve bunlarla da böyle insanlarla tanıştım. Yani acısız bir hayat o insan için çok da zevkli olmayabilir yani. Acı bazı insanlar için e, hayata geliş makro sebeplerinden biri. O acısını, o acı hayatı, o karmaşık hayatı stabilize edip eğer ruhunda olmadan, makro kaderinde olmadan stabilize edip sakinleştirdiğinde ölüm gibi bir şey yaşayıp aslında ölü gibi yaşadığını da gördüm. Ya da çöktüğünü de gördüm. Yani kimi insan gerçekten aslında challenge'a gelmiş dünyaya. Savaş, kavga, dövüş, böyle başarı, hırs, ihtiras. Bu da bir gerçeklik. Yani bunu da göz ardı etmemek lazım. Yani kimi insan gerçekten e, böyle erdemli ahlaksızlık mı denir? Erdemli gerizekalı, salaklık yaşamaya da gelmiş olabiliyor. Yani herkes kusursuz, herkes mükemmel, herkes bir konuda mükemmel, bir kusursuz falan olmayabiliyor yani. O açıdan baktığımızda e, böyle kendinizin makro anne babanız ya da mahalleniz ya da geldiğiniz aileden dolayı çok da kendinizi kötülem yani kötülememeniz gerekiyor. Çünkü zaten e, çoğu insan başarılı, çoğu insan bunu yapmıyordur. Yani bunu bir şekilde çözmüştür ama bunun altındaki matematiği anlatıyorum ben. Beyaz yaka esnaf olarak senin kendine şunu demen gerekiyor. Bak kardeş, ben evet acılar yaşadım ama ben bu acıları seviyorum ya. Bu acıların üzerinde yükselmeyi, hatta bir daha bir daha belki bazı acılar yaşamayı seviyorum yani. Bir arkadaşım vardı. <laughs> Dört ayda bir aşık oluyor. Ama nasıl aşık oluyor? Ölecek. Ölecek. Sonra bir daha, sonra bir daha, sonra bir daha. Hala devam ediyor onun öyle aşk acıları, aşk serüvenleri. Ee, bitmiyor. Adamın ruhu bu. Zevk alıyor. E oğlum diyorum şu kıza da bunu yapıyordun. Yani bir ilerle. Yok abi diyor, ben bunu zevk alıyorum diyor. Bitti. O kadar da uğraşmayacaksın yani. Evet, kimi insan böyle sürekli iş yapar, belli bir seviyeye getirir, kapatır. Ne oldu lan? Oğlum tam başarılı olacaksın, mutlu olacaksın, eğleneceksin, tam para kazanmışsın. Niye bırakıyorsun? bir, iki, üç, dört, beş, altı kez olmaz yani. Zevk alıyor. O acı konuşmaktan, o ağlaşmaktan, o hüzünden zevk alıyor yani. Anladınız mı? E burada en ekstremini anlatıyorum. Çünkü bazen e, biri gelip sana çok çalışıyorsun, çok çalışıyorsun ya. Olmaz ya, narsist misin sen ya? Hep çalış- narsistler hep çalışıyormuş. Evet abi, ben bu dünyaya narsist bir çalışkan olarak gönderilmişim ya. Evet yani benim beni gerçekten ruh bu, makro kaderim bu. Evet ben çok geziyorsun ya. Niye çok geziyorsun? Çok işine odaklısın. Öyle. Ya da ya sen nasıl bir aile babasısın ya? Hep çocuklarınla eğleniyorsun. Hep çocuk, hep çocuk, hep karın, hep eşin ya da kocan kocan. Evet. Ben dünyaya kocam için gönderilmişim ya da karım için gönderilmişim ve çocuklarım için gönderilmişim. Bu kadar.
O insanlar için de belki de sürekli çalışmak, sürekli para kazanmak önemli değil. Sürekli bir şey üretmek önemli değil. Sanatçı, sanatçı var, sanatçı var, sanatçı var. Ünlü olur, iki tane resim yapar, iki tane bir şey yapar, çok kazanır. Söyleşiler verir. Sanatçı var, ünlü olmaya çalışmaz, sürekli bir şeyler yapar. Benim gene öyle bir İtalyan arkadaşım var. Sürekli sanat eseri yapıyor. Ya bunları büyük sergile bir şey yap. Hayır. Hayır diyor, ben öyle yapamam. Yani birey olmaya geldiğimizde birey olmak bir de e, böyle bir sürü sorumluluğu başkasına atmamak yani. Ağlaşmamak. Annem babana, ona buna, şuna, mahalleye, şirkete, insana hiçbir şey bir şeyler suç atmamak yani. Sen burada kendine çıkış yolu bulacaksın. Bu puzzle'ın da güzelliği bu. Yani gelir yüksek bir sürü arkadaşım var gene. E, onların da challenge'ları var yani. Karısıyla var, çocuğuyla var, kendiyle var. İnsanların onu parasından dolayı yargılamasıyla var. Parasızlık nedir onu bilmiyor. Yoksuz. Yani bilemedim yani işte onun da onun da ayrı gerçekten dertleri var. Ve ciddi dertler yani. Yani intihar etmeyi düşünecek kadar, canına kıymayı düşünecek kadar e, dertli olan geliri çok yüksek insan var yani. Demek ki her şey para değil. Birey olmak mutlulukla da başa çıkabilmek yani. Mutlu olduğunda mutluluğunu tatlı tatlı insanlarla paylaşmak, mutluluğunu e, güzel güzel insanlara onun enerjisini aktarmak da bir başarıdır, bir mutluluktur, bir güzelliktir, bir birey olmaktır yani. Zaten sen mutlu olduğunda senin etrafındaki bazı insanlar sana birlikte mutlu olmuyorsa o insanlar belki de gerçek insan değildir. Çok da üzerine düşmemek lazım yani. Evet abi, bu insanlar da böyle, o insan da böyle. Her şey olduğu gibi kabullenmek. Dünyanın üstünde bir sürü insan tipi var. Bir sürü din var, bir sürü kültür var, bir sürü müzik şekli var, bir sürü şarkı var, bir sürü doğa aktivitesi var, bir sürü olasılık var. <clears throat> Bu olasılıkların içinde illa şöyle olacak, illa böyle olacak, bu da böyle, bu da böyle. Yo yo yo, sakin, sakin. Her şeyi, her şey yerli yerinde, her şey kendi dünyasında, her şey kendiliğinden güzel yani. Onun için e, ya da işte çocuğunuzun hayatını, mesela birey olmak birazcık da insanların hayatına çok karışmamaktır. Bunu çocuğunuz da dahil. Yani bireysin, her şeyine karışıyorsun. Olmaz. O da kendi rüyasında, kendi dünyasında kendini keşfedecek. Sen ihtiyacı olduğunda orada olmak zorundasın. Sen onu yönlendirmek de zorundasın. Belli yaşa gelene kadar özellikle ahlaki değerler, mutluluk değerleri, huzur değerleri, işte ee, ailevi değerler, arkadaşlık değerleri. Ya bir sürü değer yargılarını öğretmen gerekiyor. Çok sonsuz bu. Yemek nasıl yenilirden tut da yani uyku düzenine, ona buna, her şeye. Ama artık belli bir sonra onun da birey olmasına katkıda bulunmak için kenara çekmek ve hiçbir şey yapmamak. O senden yardım isteyene kadar çok da fazla burnunu sokmamak lazım hayatına. Gerek yok. <clears throat> Evet, acısıyla tatlısıyla yaşayacağı hayat kendinindir yani. Bir birey yolda gördüğü birine de karşı taraf yardım istemeden yardım etmez yani. Küçük yardımlar edebilir ama etmemelidir. Çünkü karşı taraf senden büyük bir yardım istemiyorsa sen kendi kendine şımarıkça hava atıp işte ben sana yardım edeceğim falan. Hayır, olmaz. Olmaz. Bir birey kolay kolay ondan yardım istemiyorsa bir kişi, bir toplum, bir mahalle ve bunu içten de hissetmiyorsa yapmamalıdır çünkü üzülecektir yani. Ve o belki de o insanlar kendi huzursuzluğu, mutsuzluğu, başarısızlığı ya da bilgisizliğiyle mutlu. Onun üzerine kurulmuş bir dengeyi sen değiştirirsen senin bireyliğin, o insanların bireyliği e, vesaire e, onların birey olmasını engellersin. Kendi bireysel olan mizacını da karakterini de bozarsın. Bu çok kötü. E, bunu yapmaman gerekiyor. Birey adam e, genelde kendi ayakları üzerinde duran, sorumluluk sahibi olan, kendi makro mikro kaderini bilen, kendi mizacını bilen, kendi işini bulmuş, işte kendi partner hangi kadınla ya da hangi tip ilişkiden e, zevk aldığını bulmuş, e, işte hangi tip hobilerden zevk aldığını bulmuş, ailesiyle vesaire belli bir e, sınır çekerek bir ilişki düzeyine oturmuş bir e, bilgi seviyesi yüksek, kaliteli bir insandır, kaliteli bir kaliteli bir kişiliktir yani. Birey olurken hayatın bir sürü zorlukları da var, kolaylıkları da var, eğlencesi var, huzuru var, huzursuzluğu var, mutlu var. Mutluluğu var yani. Bunların hepsini tatlı tatlı böyle sargılayabilmektir yani, sarabilmektir. Şimdi sen e, bu bireyliğini beyaz yaka esnaf olarak insanlara üreteceğin ürünler, insanlara sağlayacağın o hisler, enerjilerden eğer bunların farkında değilsen maalesef e, birey olamazsın. Çok üzülürsün, çok üzersin. Üzdüğünün de farkına varmazsın. Bu güzel bir şey değil. Onun için birey olmanın güzelliklerini size tavsiye ediyorum. E, birey olmakla ilgili biraz düşünürse insan kendi de aslında e, farklı çözümler, farklı yorumlar yapacaktır yani. Ama birey olmanın e, her şeyle birlikte genel ben çerçevesini çizdim. E, her şeyini tabii ki çizemem ama siz de kendinizde oturup kendiniz bir şeyler düşünürseniz ben de paylaşırsanız sevinirim. Birey olmak ne demek yani? Hangi kültür seviyesinde olmak? E, bunu, bunu, bunu sizle de paylaşmak isterim. Yani siz de benimle paylaşırsanız çok zevk alırım. Şimdilik bu kadar. Beyaz Yaka. Beyaz Yaka kanalında ne işledik? Birey olmayı.